Canım kuşçuklarım, hepinize tekrardan selamlar. Ben Green Papi. Yanımda Blaze var. Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Bugün kuşçuklar hızlı ve öfkeli oyunu olan Grand City Racing'e, yani büyük şehir yarışına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün RP yapacağız artık. RP'ye başlıyoruz. Bu oyunda da RP yapıyoruz artık. Malum Roblox'umuz yok. RP yapacak oyun da yok. Mecbur bunda yapacağız. Bu arada ben Şimşek McQueen'i aldım.
Kanka sen Şimşek McQueen aldıysan ben de Daniel Suarez'i aldım.
Kanka nereye gidiyorsun ya?
Ben bir offroad yapacağım.
Ya yapma ya. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten sevinirim. O zaman başlayalım. Brian O'Connor, hazır mısın?
Daniel Suarez'i sürüyor Brian O'Connor.
Ben de Dominic Toretto'ydum hatırlarsınız. Geçen bölümde de öyle yapmıştım.
Dominic'i de simsiyah almış.
<laughs>
Onu nasıl buldun kanka? Offroad'umu.
Dur sana ben ters köşe yapayım da gör.
Benim karşıma çıkamazsın ki.
Ters köşe yapacağım şimdi ona. Karşısından selamün aleyküm diyeceğim. Hey Allah'ım. Gel, gel, sen bittin. Sen bittin oğlum sen. Sen fena çuvalladın bugün. RP yapacağız dedim, sen hemen daldın offroad'a. Yok öyle de offroad. Bundan sonra kuşçuk bu oyunda RP yapacağım zaman offroad mu offroad yok.
Hadi canım, sen daha direksiyon hakimiyetini sağlayamıyorsun. Hep taklalar attın, hep. Dinoco 400 büyü okuluna ilk varan kazanır.
Ha ha ha.
Deme kanka.
Ha ha ha, çok komik. Sanki bu oyunda büyü
Gryffindor Başkanı Daniel Suarez geliyor.
Ne olmuş, ben de Gryffindorluyum.
Doğru ya.
Aa, o zaman Senin bana şey yapman lazım.
Ama beni korkutma.
Liderlik etmen lazım. Neyse. Bir dakika, geldin mi sen? Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor kuşçuk.
Neredesin sen kanka ya?
Ne bileyim, sen neredesin asıl? Kuşçuklar. Blaze'le bir video çekince hemen şey oluyorum ya. Kafayı yiyeyim.
Offroad rallisinde geziniyorum işte.
Bu arada sen arka planı fark ettin mi?
Wow.
Kuşçuklar o arka planda bu arada Clipchamp'ten yapılıyor. Kuşçuklar nedense çoğu kişi Clipchamp'ten memnun değil ama ben valla 10 numara 5 yıldız diyorum. Bütün ihtiyaçlarımı karşılıyor şu an. Bütün istediğim şeyleri karşılıyor.
Ben karşıya atladım.
Allah seni bildiği gibi yapsın. Geliyorum lan.
Benim karşıma çıkamadın.
Çıkamadım çünkü sen yardırdın. Oha şuna bakın, 300'le gidiyor, 300'le. 330. Ha.
Woo!
Hayırdır lan, düştü. <laughs> Uçuyor ama şu an. Geliyorum lan, neredesin?
Ya.
Aa, sahanın orada. Sahanın orada.
Hop hop ben de.
Gel kanka. Kanka gel gel. Gel ben kaleye geçeceğim. Dur bir dakika. <laughs> Bir dakika.
Kanka seni gördüm bu arada.
Ne yapayım? Gel. Gel lan, <laughs> neredesin ha? Ben kaleye geçiyorum kanka, sen de gol yap. Golle beni. Golle beni kanka. Allah bir dakika. Lan nereye geliyorsun? Are you okay? Bu arada kuşçuklar, bugün Minecraft'ın filmini izledim. Güzeldi ama bazı sıkıntıları var. Yalan yok. Bazı sıkıntılar var. Kanka ne yapıyorsun? Evet, ilk defa toplu oynayan Blaze.
<laughs>
Kanka orta <laughs> değilim yalnız. Oho, seni bekleyene kadar herhalde yarın sabah olur.
Ha, bu.
Hey.
Topla oynamayı beceremezsen böyle vururlar.
Beni yakalayamazsın.
Şaka şaka vurmazlar. Ben vururum <laughs> olsaydı. Ama vurmazlar yani. Herkes her şeyi başarmak zorunda değil. Yeteneklerle sınırlıyız. Lan Allah.
Ben daha kaçıyorum.
Gel yarışalım. Bas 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 bas. Bu arada hatırlatayım, soldaki Şimşek McQueen benim. Sağdaki Daniel Swerves Blaze'in. Oho, kuşçuk bu arada hatırlayanlar var mı? Eskiden Roblox Driving Empire'da da vardı bu Corvette C6. Ama kaldırdılar maalesef. Neyse olsun, burada var. Hem bu oyun da güzel yani. Nerede kaldın? Blows. Blows nerede kaldın lan? Allah. Allah. Hayır.
Aha düştüm.
Kuşçuklar Blaze'e Blows derseniz böyle, böyle düşersiniz işte. Siz siz olun, sakın Blaze'e Blows demeyin. Sakın. Ben de bir daha demem.
Ben başardım.
Orada bekle beni.
Uhu.
Orada bekleyeceksin. Orada bekle. Ben geliyorum.
Tamam, bekliyorum seni.
I am coming. I am coming.
Paraları topluyorum. Seni şuradan karşılayacağım kanka.
Ha, evine mi geliyorsun beni? Kapıdan mı karşılıyorsun? Tövbe tövbe. Kuşçuklar, Blaze beni kapıdan karşılayacakmış.
Geldiğini bir göreyim.
Abi efendim.
Hadi gel de seni göreyim.
Gelmiyor. Kuşçuklar bu arada bir dahakine bir anket yapacağım. Bir dahaki Grand City Racing videosunda tek kişinin görüntüsünü göreceksiniz.
Hoş geldin kanka. He?
Tek kişinin kamerasını göreceksiniz. Öyle yapacağım. Şimdi onun için anket yapacağım hanginizden gelir.
Ben portala kaçtım.
Ben de geldim, ne olmuş? Ne yapayım yani portalı kaçmışsan? Girmeyeceksin o portallara değil mi?
Görüşürüz.
Kanka yalnız sen düştün. Düştün ki. Lan kanka ne yapıyorsun ya? Aa, bir dakika Blaze beni bekle ha. O ses benden mi çıktı? Kuşçuklar.
<laughs> Beni yakalayamazsın ki. Kanka sen. Aa,
Oh yani benim binanın da içinden geçti. Geçen bölümde böyle kalmıştı bu arada.
ben erken ayrılıyorum.
Evet kuşçuklar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sevgiyle kalın.